Hoş geldin sevgili Boğa. Bugün senin için çok özel bir tarot açılımı yapacağım. yirmi yıldan fazla deneyimimle, nesillerden gelen kadim tarot bilgisiyle buradayım ve birlikte Boğa burcunun güçlü ve sabırlı enerjisine eşlik edeceğiz. Hem kendi yolculuğunun hem de bugünün kapılarını aralamak için kartlarımı hazırlıyorum. Boğa burcu olarak hayatın güvenli ve sağlam yanlarını her zaman ön planda tutuyorsun ama bugünün enerjisi seni alışılmışın biraz dışına davet ediyor. Hazır mısın? Şimdi kartları karıştırıyorum. Evrenin sana ne mesajı var? Bakalım birlikte keşfedelim. Bugünün en can alıcı teması belki de kendi iç gücünü yeniden tanımak olacak. Şimdi ilk kartımızı çekiyorum ve karşımıza çıkan kart Değnek Kraliçesi, hem de ters olarak geldi. Değnek Kraliçesi'nin ters gelmiş olması günün genel atmosferine bir miktar dalgalanma ve belirsizlik getiriyor. Normalde bu kart canlılık, tutku ve enerjiyi temsil ederken ters gelmesiyle birlikte içsel motivasyonunda bir düşüş, belki de kendine olan güveninde kısa bir sarsılma işareti veriyor. Boğa burcu olarak sen genellikle kararlı ve istikrarlısındır. Ama bugün hayattan aldığın ilham biraz azalmış olabilir. Şimdi bu enerjinin hayatına nasıl dokunduğunu üç alanda birlikte keşfedelim. Aşk ve ilişkilerde Değnek Kraliçesi ters geldiğinde duygusal bağlarında bir duraksama yaşama ihtimalin artıyor. Belki partnerinle ya da hoşlandığın kişiyle iletişimde bir kırgınlık olmuş ya da içindeki tutkuyu biraz kaybetmiş olabilirsin. Boğa burcu olarak sevgiye ve güvene çok önem verirsin ama bugün duygularını tam olarak karşı tarafa aktaramadığını hissedebilirsin. Mesela partnerinle bir süredir sürüncemede kalan bir konu var ve sen sabırla çözülmesini bekliyorsun. Fakat içindeki isteksizlik nedeniyle harekete geçemiyor gibi olabilirsin. Unutma, bu bir geçiş dönemidir ve kendini suçlamak yerine iç sesini dinleyerek neye gerçekten ihtiyaç duyduğunu fark edebilirsin. Para, finans ve kariyer alanında ise Değnek Kraliçesi'nin ters hali, iş yerindeki motivasyonunun düştüğünü, belki de bir projeye olan ilgini kaybettiğini gösteriyor. Boğa burcu olarak işinde genellikle çok disiplinlisin ama bugün kararlarında belirsizlik olabilir. Örneğin yeni bir fırsat kapını çalıyor fakat risk almak sana pek cazip gelmiyor. Belki de kendine alt tire alt tire Q U O T E alt tire sıfır alt tire alt tire diye soruyorsun. İşte tam da bu noktada sabrına güvenmeli ve içindeki pratik zekayı kullanarak adım adım ilerlemelisin. Bu kart sana işleri bir süreliğine ağırdan almanın ve yeniden motivasyon bulmanın önemli olduğunu hatırlatıyor. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Değnek Kraliçesi ters geldiğinde kendine dönüp alt tire alt tire Q U O T E alt tire bir alt tire alt tire diye sorabilirsin.
Boğa burcu olarak genellikle ayakları yere basan, iç dünyasında denge arayan birisin. Belki son zamanlarda kendini biraz yorgun veya ilhamsız hissediyorsun. Bu kart, durup dinlenmenin, kendine şefkat göstermenin ve yeniden enerji toplamanın tam zamanı olduğunu söylüyor. Hayatındaki rutinleri yeniden gözden geçirmek sana motivasyonunu geri kazandıracak. Unutma, bazen bir adım geri çekilmek sonrasında çok daha güçlü ilerlemene yardımcı olur. Günün ilk kartı sana yavaşlama ve içsel sorgulama mesajı veriyor. Şimdi bu enerjinin ardından odaklanman gereken alanı belirleyecek ikinci kartımıza doğru yol alıyoruz. Bakalım değnek dokuzlusu sana hangi fırsat ve tavsiyeleri getirecek? Hazır mısın? Kartımızı çekiyorum. İkinci kartımızı çekiyorum. Vay canına! Karşımıza çıkan kart değnek dokuzlusu. Gerçekten derin bir enerjiyle buluşuyoruz şu an. Az önceki bölümde değnek kraliçesi ters gelmişti. Yani içsel motivasyonunun biraz sarsıldığı, özgüveninin dalgalandığı bir ana işaret etmişti. Şimdi ise değnek dokuzlusuyla karşı karşıyayız. Bu kart şunu ifade ediyor. Hayatındaki zorluklara karşı dimdik durmak, mücadele vermek, yılmadan savunmada kalmak ve köşeye sıkışmış hissetsen bile vazgeçmemek. Özellikle Boğa burcu için zaten doğal olarak sahip olduğun sabır ve kararlılık burada seni destekleyecek. Değnek dokuzlusu bazen tam pes etme noktasına geldiğinde bir adım daha dayanmak gerektiğini hatırlatır. Şimdi gel, bu kartın hayatının üç ana alanında sana neler söylediğini detaylıca inceleyelim. Özellikle aşk ve ilişkiler konusunda değnek dokuzlusunun enerjisi çok önemli. Son zamanlarda ilişkinde bir yorgunluk veya tekrar eden sorunlar hissetmiş olabilirsin. Belki partnerinle bazı konularda anlaşmazlıklar yaşadın ya da duygusal olarak kendini biraz geri çekmiş hissediyorsun. Bu kart sana diyor ki, ilişkinin devamı için gösterdiğin sabır ve çaba şu anda çok kıymetli. Boğa burcu olarak zaten kolay kolay pes etmezsin, sabırlısın, güvende olmak istersin, duygusal bağlarını hemen koparamazsın. Değnek dokuzlusu burada, ilişkinin zor bir döneminden geçiyor olsan bile pes etmemen gerektiğini, bir kez daha denemeni, içindeki güven ve sadakati tekrardan hatırlamanı söylüyor. Bu kart, duvarlarını aşmak ve partnerinle açık iletişim kurmak için cesaret vermene işaret ediyor. Eğer uzun süredir yalnızsan, geçmiş ilişkilerden kalan korkuların seni yeni bir aşka kapalı tutuyor olabilir. Şimdi o duvarların arkasından çıkmaya başlama vakti. Kendi duygusal yaralarını kabul edip kendine yeni bir fırsat tanımalısın. Para, finans ve kariyer konularında ise değnek dokuzlusu yine çok anlamlı bir mesaj veriyor. Son dönemde iş hayatında bir mücadeleyle karşılaştıysan, belki de üst üste gelen sorumluluklar seni yordu ve yorulmuş hissediyorsun.
Boğa burcu olarak çalışma disiplinin ve inatçılığın sayesinde her zaman işleri yoluna koymak için uğraşırsın ama bu sefer gerçekten bir sınavdan geçiyorsun gibi. Belki iş yerinde bir projede haksızlık yaşadın, belki maddi konularda bazı gecikmeler oldu ya da ödemeler seni zorladı. Değnek dokuzlusu sana diyor ki, şimdi vazgeçmek yok. Bu süreç sana dayanıklılığını tekrar gösterme şansı sunuyor. Sabırlı ol, adım adım ilerle ve geçmişteki birikimlerinden güç al. Finansal olarak harcamalarını kontrollü yapmalı, riskli yatırımlardan kaçınmalı, gerekirse bir süre daha sıkı tutmalısın. Kariyerinde özellikle yeni bir sorumluluk yükleniyorsan veya terfi bekliyorsan son bir gayretle tüm engelleri aşabilirsin. Bu kart sana başarının hemen köşede olduğunu, bir adım daha sabretmen gerektiğini vurguluyor. Kişisel ve ruhsal gelişim açısından değnek dokuzlusu çok ama çok önemli bir dönüşümün işaretçisi. Zihninde ve kalbinde ne kadar yorgun hissetsen de aslında içsel gücünü yeniden keşfetme zamanındasın. Belki son dönemde kendini fazlasıyla korumaya aldın, yeni şeyler denemekten çekindin ve içsel enerjini düşük hissettin. Ters değnek kraliçesinin ardından bu kart özellikle Boğa burcunun kendine güvenini ve istikrarını tekrar bulması için bir fırsat veriyor. Şimdi kendine şu soruyu sor. Hangi korkularım bana engel oluyor ve bunları nasıl aşabilirim? Ruhsal olarak meditasyon, doğa yürüyüşleri ve kendine küçük molalar vermek sana iyi gelecek. Özellikle kendi sınırlarını belirlerken içsel gücünü hatırlamak seni yeniden motive edecek. Hoşgörülü ol, geçmişteki deneyimlerinden ders al ve kendini yargılamadan ilerle. Kişisel gelişimde kendi potansiyeline ve sabır gücüne inanmak sana yeni kapılar açacak. Gördüğün gibi değnek dokuzlusu, önceki temanın biraz duraksayan ve özgüveni sarsılan halinden seni mücadeleyle tekrar ayağa kalkmaya yönlendiriyor. Tam Boğa burcunun ruhuna göre vazgeçmemek, sabırla ve inatla devam etmek, sonunda sağlam bir zemin bulmak. Şimdi hikayemizin düğümü tam burada atılıyor. Bu kart hem içsel hem dışsal mücadelelerinde son bir gayretle büyük dönüşüme hazırlık anlamına geliyor. Şimdi sıradaki üçüncü karta geçmeye hazır mısın? Bakalım Kupa Kralı bugünün rehberliğinde sana ne gibi bir derinlik ve duygusal bilgelik sunacak? Haydi üçüncü kartımıza ilerleyelim ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda. Kupa Kralı. Gerçekten çok özel bir enerjiyle günümüzü tamamlıyor. Kupa Kralı duygusal derinlik ve bilgelik anlamına gelir ve bugün sana özellikle ikinci karttaki mücadele ve sınırlarını koruma temasına karşı bir yumuşama, bir denge ve içsel huzur vaat ediyor.
Bu kart sana şunu söylüyor. Duygularını olgunlukla yönet, iç dünyanda barış ve dengeyi bul. Şimdi bu güçlü rehberliği üç önemli alanda senin için açmak istiyorum. İlk olarak aşk ve ilişkilerde Kupa Kralı sana empati ve sabır öneriyor. Sevgili Boğa, ilişkilerde bazen fazla inatçı ya da korumacı olabiliyorsun. Bugün kalbinin sesini dinlemek, partnerinle daha açık ve dürüst bir iletişim kurmak senin için önemli olacak. Duygularını bastırmak yerine onları güvenli bir ortamda paylaşmalısın. Şunu yap, sevdiğin kişiye hislerini net bir şekilde ifade et, küçük kırgınlıkları büyütmekten kaçın. Eğer bir tartışma yaşanıyorsa alttan almak ve affedici olmak sana çok şey kazandıracak. Bugün aşkta duygusal olgunluğun en büyük gücün olacak. Para ve kariyer alanında ise Kupa Kralı duygusal zekanı ön plana çıkarmanı istiyor. İş ortamında özellikle son dönemdeki gerilimler veya sınır mücadelelerinde tepkilerini daha yumuşak bir şekilde vermek ve diplomatik davranmak sana avantaj sağlayacak. Şunu yapın. Ekip içinde sorun varsa tarafsız ve yapıcı yaklaşın, duygusal patlamalardan kaçının. Finansal kararlar alırken hislerinizi ve sezgilerinizi de hesaba katın. Bugün akıl ile kalp arasındaki dengeyi kurmak yeni fırsatları fark etmenizi sağlayacak. Yatırımlar ya da harcamalar konusunda aceleci davranmayın, sakin ve mantıklı olun. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından ise Kupa Kralı, içsel huzura odaklanmanı ve kendini duygusal olarak beslemeni istiyor. Sevgili Boğa, güvenlik ihtiyacınızla değişime direnç göstermek yerine hayatınızın duygusal akışına güvenmeyi seçin. Meditasyon, günlük yazmak veya doğada zaman geçirmek gibi uygulamalar sana iyi gelecek. Şunu yapın. Gün içinde kendine kısa molalar ver, duygularını gözlemle. Eğer stresliysen derin nefes almak ve sakinleşmek için kendine izin ver. Bugün hassasiyetini bir zayıflık olarak görmeyin, bilakis bu senin en büyük gücün olabilir. İkinci kartımız olan değnek dokuzlusu ise üç alanda da sana şu mesajı veriyor. Her ne kadar yorgun, hatta biraz yılgın hissedebilirsin ama pes etmemelisin. Özellikle aşk ve ilişkilerde geçmişte yaşadığın deneyimler seni savunmaya itmiş olabilir ama hala şansın var ve çabanın sonucunu göreceksin. Para ve kariyer alanında işler zorlaşsa da yakın zamanda emeğinin karşılığını almaya başlayacaksın. Sadece son bir dayanışmaya, kararlılıkla devam etmeye ihtiyacın var. Kişisel gelişim tarafında ise bugüne kadar verdiğin mücadele seni güçlendirdi ve artık kendine daha fazla güvenebilirsin. Azimli boğa enerjini ortaya koymanın tam zamanı. Ve son kartımız Kupa Kralı, bugün tüm bu alanlarda sana dengeyi ve olgunluğu bulmanı öneriyor. Aşk ve ilişkilerde duygularını olgunlukla ifade edebilir, sevdiklerinle arandaki bağı güçlendirebilirsin. Kariyer ve finansal alanda duygusal zekanı kullanarak hem iş arkadaşlarınla hem de üstlerinle daha uyumlu ilişkiler kurabilirsin.
Ruhsal anlamda ise Kupa Kralı, içsel huzurunu koruduğun takdirde her şeyin yoluna gireceğini ve olaylara daha geniş bir perspektiften bakabileceğini gösteriyor. Boğa burcunun kararlı ve güven arayışındaki doğası, bugün özellikle sabır ve sağduyuyla birleştiğinde hayatındaki alanlarda ilerlemeni destekliyor. Kısacası bugünün enerjisi seni biraz içe döndürüp sorgulatabilir ama pes etmeyerek dengeyi ve olgunluğu bulduğunda hem ilişkilerde hem işte hem de kendi içinde çok daha huzurlu hissedeceksin. Sevgili Boğa, bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın seni daha çok etkilediğini, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Yarın ise çok daha farklı bir enerjiyle beklenmedik bir haberin hayatında neleri değiştirebileceğine dair yepyeni bir açılım yapacağız. Pozitif kal, kendine güven ve unutma, hayat her zaman senin güvenli limanını oluşturacak fırsatlarla dolu. Yarın tekrar buluşmak dileğiyle, sevgiyle.